Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir videoda daha beraberiz. Burada Nation oynuyoruz. Burada Tom. Burada Susan falan filan. Hadi ilerleyelim. Kime be? Rick. Rick merhaba kanka. Ricklik yaparım sana ve uçarsın gidersin amına koyayım. Bizim adam da tipli ha, tipsiz aslında ama yani çaktırmayın. Öldürdü. Adamsın koçum. Koçum benim koçum. Yanımda bir arkadaşım daha vardı. İbrahim de gelemiyor sanırım. Oyun dolu. Oyun neden dolusun? Oyun açıl. Çık lan oyundan. Çık lan. Çık lan, bak benim sözüm diyeceksin. Aman ha. Evet arkadaşlar. Bir de bu arada size bir şey diyeceğim. Ben geldim. Geldi ve çıktı. İmkansız olaylar. İbo diyeyim şuna. İbo diyorsun. İbo diyorum ona. Bo. Bo neden lan? İbo diyorum amına koyayım. Ha tamam. İbo. İbrahim oyunun içinde mi? Tamam. Bir bakalım. Ha tamam, burada Duk. Burada Peter abi. Adam adam. Adam diye bir İngiliz adı mı var acaba? Çok merak ediyorum. Adam deyince genelde onları sunuculukta hiç oynamadım oğlum. İbo. Bir konuş lan. Konuş İbo, İbo. Mibo, Mibo. Lan bir dakika geçmiş lan, çok hızlı bitiyor oyunlar. Hı. İbo. İbo. Hemen şuna şu mesajı atayım. Asiktir. Asiktir. Ananızı avradınızı sikerim. Ananı avradını siktim. Orospu. Ananı avradını sikeyim ya. Merhaba ben İbo. Herkes burada oldu. Aa çok güzel. Aa yazıyor. İbo. Murdar zaman. Evet, Murdar ne yapmış? Yazamıyorum. Söylemedim mi söylemedim mi bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Yine söyleyeyim ya. Sizle beraber de oynayabilirim.
Ben mesela arkadaşlık isteği atanlar oldu. Açık olun. Ben de açık olayım. Birlikte oynayalım. Hiç dert değil. Çok eğlenirim ben. Video falan da çekerim. Ben hiç dert değil. Mesela İbo'yu böyle aktifken buldum. Direkt join dedim ona. Adamın adına falan bakmadan direkt bakıyorum. Belki özel şeyler yapıyorum. Bilmiyorum. Her neyse. Bu ne lan? Tövbe bismillah. Göt gibi durmuşsun. Hayat. How much credit? İngilizce. Aynen her neyse. Oha! Hayvanatlar. 100 level ne lan? Hayvan mısınız? Ben kaç level'ım? Ben 4 level'ın anasını satayım. Siz 100 level'dıysanız. 96 bin point. Anan, anan za. Var ya ben. İnternet. Neredesin? Neredesin? Büyük harflerle. Neredesin lan? Öldüreceğim seni. Aha bak burada mal. Turtle. Tuvalette. Tuvalette. Ben burada turtle dediğini zannettim var ya. Kaplumbağanın içinde de zannettim var ya. Bak bu hayır, ben bunu her gün görüyorum var ya. Ben bunu erkekler tuvaleti zannediyordum amına koyayım. Hadi bak o murdar olsun sana bıçak atsın, ben de senin canlı kal. Ha, tamam canlı kalkan ol. Biliyorum. Evet şu an hayvanoğlu murder AFK. Slender oynayasım geldi var ya. Bugün iki video atacağım. Sözüm var. Evet Rick abi. Asiktir lan. Rick senin ananı avradısını sikerim. Martin ver lan onu. Ç Martin kazandı. Amki. Amki ne lan? İbo sen de çok amki mamki demeye başladın yani. Ayıptır. Amki ne demek? Ne oldu lan? Oyun bitti. Ne olacak? Arkadaşım yani buraya bekleme odasına geri gittik. Var ya video çok yavaş geçiyor. Güzel. Hasik. Şerif. Babamsın koçum. Herkesi öldüreceğim merak etme. Ölünce biz de ölüyoruz ya. Yoksa herkesi öldürürüm var ya ben. Murder'le takım olurum. Çok güzel. Gel. Silahlı adamım diyeyim. Şerif olduğumu yazarsam adam.
Luis. Sen karısın değil mi? Aha karı. Ha, erkekmiş lan. Benim zaman. Sen kaç yaşındasın? Anan avrat. Karı tarım. Yazışıyordum ya, hile var. Sen kaç yaşındasın? Sen 11 yaşındaysan benim zamanım... Aha biz eşitiz. 14. Benim... Senin zaman oğlum, senin zamanında yoksa benim zamanımda varsa nasıl senin zamanında yok? Var ya, helal olsun. Helal. Ben şuradan hemen şeyleri satın alayım. Shop. Paraları vereceğim. Lan bu mu? Ben bak şunu almak istiyorum. 500 lira. Ya çok güzel müzik kutusu. Ha round 500 lira. Anan anan. Babanı da verirdik. Ne güzel anasını satayım. Hadi baba sarar. Hepimizi kesti. Aynen o şey kesti lan bizi. Ben de bir bok yapamadım. Gittim göt göt kestim. Bu ne lan? Orospu. Orospu karı. Gitarcı karı. Manyak karı. Gerizekalı. Sen de orada durma manyak karı ya. Aynen. Şuna da bir yazışım falan filan şimdi darılır, şaka lan şaka. Lan bilgisayarın şeyini açtım anasını satayım. Lan gir lan. Ha, şunu da bir döndüreyim de siz de rahat olun. Şimdi ben anan anan ha tamam girdim. Ne yapıyorsun burada karı? Nereye göt mü atıyorsun? Oo adamı en tanrı diyecekken. Slik varsa özür dileriz. Ne diyorsun oğlum? Slik de varsa özür dileriz daha. Ne diyorsun oğlum? Sen bana yorumlar atarsın. Adam bok dedi. Neye? Neye? Yani arkadaşlar.
Ne ya lan? Bak kriz geçirtiyor çocuk ya. O çocuk benimle oyun oynuyor ya. Tom. Tom. Duk. Erkek miyim? Erkek olayım ha. Çok tipsiz bir erkekim ha. Erkekim. Erkekim. Bu ne lan? Iron Man kaskı amına koy.